Samsun HaberX.com YouTube kanalımızın takipçileri, şu anda sizlere Samsunspor'un Nuri Asan Tesislerinde biraz sonra gerçekleştireceği antrenman öncesi ve antrenmanın bir bölümünü canlı olarak aktaracağız. Sizlere biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Bu canlı yayının öncesinde Samsunspor Teknik Direktörü Yücel Uyar'ın bir açıklaması oldu. Bildiğiniz gibi pazar günü deplasmanda Boluspor'la oynanacak. Boluspor hazırlıkları öncesi takımdaki son durumuyla ilgili bilgi verirken bu arada takım kaptanı Yasin Öztekin ile yolların karşılıklı olarak anlaşılarak ayrıldığını belirtti. Biz de zaten onun açıklamasından önce Yasin'le bir karşılaşmış ve antrenmana çıkmadığını görerek kendisine durum hakkında bilgi almıştık. Bizlerle de vedalaştı. Yani Yasin Öztekin'in Samsunspor macerası da burada tamamlanmış oldu diyebiliriz. Teknik direktör Yücel Uyar saha içerisinde oyuncularla şu anda bir toplantı yapıyor. Sakatlar hakkında bilgi verdi. Geçen deplasmanda oynanan Ankaragücü maçında sakatlanarak oyundan çıkan Hasan Kılıç'ın en az 2 hafta sahalarda olamayacağını söyledi. Onunla birlikte Melih Okutan, Recep Burak Yılmaz zaten sezonu kapatmıştı. Veli Okutan da sakat olduğunu, Veli Altıkulaç'ın da dün bir darbe aldığını Ankaragücü maçında ayağına, ancak dün antrenmanlara başladığını, durumunun maç günü belli olacağını söyledi. Toma'nın iğneyle oynadığını, Tallo'nun yine bir şikayetinin olduğunu ama Bolu maçına en iyi şekilde hazırlanıp en iyi sonuçta dönmek istediklerini, çünkü Samsunspor için de son 2 haftada alınan puanlarla ve rakiplerin kayıplarıyla yeniden playoff umutlarının doğduğunu, son ana kadar da bunu takip edeceklerini belirtti. Boluspor'da yine düşme hattında olan, daha doğrusu düşme tehlikesi yaşayan, bunu hisseden takımlardan bir tanesi. Onlar da onlar için büyük bir tehlike olacak. Tekrar ediyorum, şu anda Samsunspor Nuri Asan tesislerinde Samsunspor'un biraz sonra başlayacak antrenmanını sizler için takip ediyoruz. Bir süre antrenmandan görüntü sizlere aktardıktan sonra da canlı yayını kapatacağız. Yücel Hoca saha içinde oyuncularla yaklaşık 2-3 dakikadır toplantı yapıyor. Tabii oyunculara gerekli bilgilendirmeleri, gerekli uyarıları burada aktarıyor diyebiliriz.
Yok Yasin değil. Hocam.
Bu arada Samsunspor'un geçen yaz bu şu anda antrenmanı yapacağı sahası yenilenmişti. Bu saha daha önceki yıllarda yaklaşık diğer sahadan yarım metre düşüktü. Bu dolguyla dolduruldu ve gerekli drenajlar yapılarak geçen yazın yenilenmişti. Diğer sahada şu anda kazıma işlemleri yapıldığı için ve orası da komple yenilenecek. Önümüzdeki sezon için Samsunspor'un antrenman sahası yine her zamanki gibi iki tam saha olacak ama bu tam sahaların ikisi de yenilik, her zaman antrenmana hazır bir şekilde olacak diye de bilgi aktaralım. Sizler de görüntü olarak ulaştırıyoruz. Diğer sahada şu anda çim tamamen kazındı ve gerekli çalışmalar yapılıyor. Bu saha geçen yıl yapılmıştı. Söylediğim gibi diğer sahaya göre yarım metre düşüktü. Ama gerekli dolgu ve gerekli çalışmalar yapılarak bu hale getirildi. Samsunspor'un antrenmanı henüz saha içinde yapılan toplantı ile sürüyor. Ve evet, toplantı bitti. Şu anda çalışmalar evet, saha içinde yapılan toplantının ardından şu anda oyuncular ısınmak için yardımcı antrenör nezaretinde düz koşuya başladılar. Evet sevgili takipçilerimiz, Nurasan Tesislerinden sizler için gerçekleştirdiğimiz bu canlı yayını burada sonlandırıyoruz. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.